Zengini, fakiri, yabancısı, yerlisi, soylusu, serserisi.
Evet.
Bugün herkes burada. Büyük hesaplaşmaya hoş geldiniz.
Lanetli bir şeyler aldım. Denk geldiyse alabilirsin.
Evet, çok bir tane baktım da.
O da iyi, o da iyi. Oğlum benim ping ne ya? Ben diyorum niye gitmiyor şart? Dur lan. Çok iyi. Ah be.
Ya abi nasıl lan?
Oyun ortasında bir ara pingim 150'ye çıktı. Sen yukarıdaki çiçeğe giderken orada yalnız bıraktım seni. Ama buna bindiğinde gitseydim belki kazanırdım.
Ben bastığımda vardı canım. Ben anlamadım nasıl.
Evet, bayağı bir canım vardı. Vazgeçtim ya, o benim işime gelmiyor. Ya kardeşim.
Beni de vazgeçirseydin kanka.
Bakalım buna dayanabilecek
<laughs>
<laughs>
misiniz savaşçılar?
Zamanında.
Rell arenaya iniyor.
Haklı. Haklı.
Ben de mi yeşil ayakkabı alsam diye düşünüyorum şu an.
Daha çok skill atmak.
Şeyden ya şu Melun dokunuş toplamak için iyi olabilir. Daha sık E atmak.
Oyalanmayın. Zafere kesin kararlarla gidilir. Hücum!
Çok iyi. Nasıl yemedi lan senin iyi? Şeye Morde'ye vurmaya çalışıyorum. Şey var, ölümden sonra hizmeti var.
Bu ne?
Kayacıl takımı bu turu kazandı.
Lol. Kral oyun ya.
En varlıklı savaş beylerinin ganimetleri. Yeni bir hesapçı arenaya indi.
Evet, şimdi yeşil ayakkabılar daha mantıklı oldu.
Hazır olun.
Binebilirsin istersen. Kapanıyor alan.
Zıpla. Al çiçeği.
Gidiyorum. Aphelios'a vurmaya çalışalım. Çok iyi. Nice. Abi zarlarım da var. Bir dahaki eklentide ver bir lanetli bir şeyler be. Aa, yani prizmatik alabilirsin bu arada.
De Liandry.
Evet, mecbur değil mi?
Liandry prizmatik gibi bir şey.
İşte bende ateş fazla var.
Ben Liandry'nin neden prizmatik olduğunu düşünüyorum.
Sen de şey değil mi? Liandry ve mahvolmuş.
Aynen.
Jhin'de orak artı et yiyen garip bir build. Aha yakal.
Ya mouse abi ekrandan çıkmasa.
Allah. Çok iyisin.
Kayacıl takımı bu turu kazandı.
Ne yapıyorsun lan sen?
Gel lan.
Hı? Hadi hadi değdireceğim hadi.
Crit mi vursam?
Ya gele gele dehşet salam mı geliyor ya? Gelmedi. Hiçbir şey gelmedi. 300 prizmatikte ucuzken bütün şeyleri harcamış oldum. Ee, Evet. <laughs> Bir prizmatik yerine de yıkım ayini aldın kardeşim, temiz. Gerçi ilahların kılıcı. Aa, bu ne lan?
Aşağıdaki çiçek. Ulan.
Şey geliyor buraya. Garen geliyor. Oo, gördün mü öldü? İyi vurdun ha. Ha, mücevherli eldiven.
<laughs>
Sen var ya cidden bir ilahların kılıcı düşürsen bayağı tatlı olur. Ya bunlar ayıp şeyler. Onu bir söyleyeyim.
Şeyim yok ya. Zarım yok.
Benim de yok. Bak.
<laughs>
Ama şunun yanına iyi bir şey gelsin. Orağın bedeli geliyor. Alev püsküren geliyor.
Seyirciler hazır. Onları üzmeyin. Başlıyor.
Uy.
Yone geliyor buraya. Yone öldü. Öldü. Geleceğim oraya.
Kayacıl takımı bu turu kazandı.
Acaba alsa mıydım dehşet salanı? Düşünüyorum 200'ü 800 can verecekti bir top.
Dehşet. Ha.
Gücünüzü toplayın.
Ne aldın?
Yoksa izlemenin bir keyfi kalmıyor.
Öyle.
Ama şimdi üstüne bir %15 can daha geldi.
<laughs>
500 gold'umuzu çekelim.
Seyir zevki için
Kritik vuruş hasarımızı çekelim.
Hadi bakayım.
Bunlara hızlı.
Map ne? Ataların ormanı.
İyi.
Yoksa direkt flash diyeceğim. Çok iyi. Oğlum çok fazla basmış yine hayvan oğlu hayvan. Buraya. Güzel.
Güzel güzel güzel. Güzel güzel.
Ne diyeceğim bize, talon mu?
Bilmem ki. Ne alsak?
Ne bileyim.
İşte bu kadar kötü bir Ryze olabilir. Adam ulti attı ve sadece kendisi gitti.
Bakalım kimi gözüne kestirecek?
Aa, Ege 200 yetenek kızı alabilirim ya.
Ha. Abi ya geldi, ölüm dokunuşu geldi bu sefer de. Hop.
<laughs> O düz vuruş. İyi değil mi?
Ya düz vuruş da. Hayır şey değil zaten 50'yi de bulamadığım için sınır arttırmak için bir şey almak da çok mantıklı olmuyor. Ne yapsam bilemedim.
Bir tane daha prizmatik gelir bu arada.
Dinlendiğiniz yeter. Hadi Volratun
Katliam vakti aldım.
Tek kaybettiklerimiz.
Ha, sıkıştıralım bunu.
Aşağıya geçti.
Çok iyisin. Abi böyle bir şey yok da.
Hadi lan öl.
Ultiyi yine yanlış yere attık. Şeyden can yerli. Kaldırdı. Alırsın ya. Aa, can çıkacak aşağıda. Nice. Oha. Ya hasar yemedi lan.
Ya bir santim falan daha içeride olsam belki denerdim de.
Ya ben ultiyi terse attım da bilmiyorum nasıl.
Hmm.
Hayır, Rabadon alayım.
İkiz maskesi geldi.
Allah Allah. Garip. Ben Rabadon aldım direkt ya.
Alıyorum ikiz maskesini ya. Sen Rabadon aldıysan ikiz maskesini <laughs> alıyorum. Ben bir tane daha çevireceğim. Zindelik Hexok. Zindelik. <clears throat>
Bunlar 195 değişken kuvvet. Gümüş eklentiden.
Çok iyi çok iyi. Biraz daha biriktir aslanım. Oha! Nasıl alıyor lan seni? Hayvan oğlu hayvan. Evet.
İşler pek yolunda gitmedi gibi.
Onun üstüne ulti attım falan keseceğiz sandım. Çıt diye seni öldürdü.
Sırf ulti bu arada. Başka hiçbir skill yok.
Hı?
Sadece ulti.
Hı. İkiz maskesi bul ya.
Gözcü takımı elendi.
Ya şu işsizin yaptığına bakar mısın?
Bu şekilde hepimiz kazanıyoruz. Hadi bakalım. Kelleleri hazırlayın.
Beyin niye bu kadar çok skill atıyor?
Kim?
İvmeli büyü var. Garen pusmuş bekliyor. Savaşın kendine gelmesini bekliyor adam. Yani bu olmamalı ama oluyor.
Takımından buraya kadarmış. Grove takımı elendi.
İkiz maskesi, ikiz maskesi. Bana lazım değil. Baş harfi sen. <laughs> Güle güle mana. Oğlum 1000 manan var lan. <laughs> Aa, hiç mana itemin yok.
Ne?
Ne şey var bende. Ezreal ultisi var. Ya.
Ya bu mu geldi bir de ya? Şuna binebilir, dikkat et. O bindi. Ultisi gelmiştir.
Allah şöyle bir şey deneyeceğim mecbur. Öl lan Garen.
Lan
Ona bir vursun da. Aa, o da buraya geliyor. Yani bari o orada ölsün. Beş canımız kaldı. İkiz maskesi.
yok.
Sen benden daha ucuz itemler almana rağmen nasıl ben fullendim sen fullenemedin? Ha gerçi 500 gold geldi bana bir ara. Fiddle'a mücevherli eldiven de gelmiş bilgine.
Geliyor.
İyi öldürdüm Fiddle'ı. Çıktığınızda bekliyorum. Yaşıyor mu lan? Kim yaşıyor? Ha, güzel güzel. Oynamıyoruz. Bir sonraki turda final olur kazandık maç.
Garenler yenilsin ya.
Garenleri hala yenebiliriz ya map'e göre. İkiz maskesi?
Baktım da şimdi gelenleri seçmezsem rastgele başka bir şey mi gelecek?
Bilmiyorum. Emin değilim.
Gaddarlık magma kalkanı infilak küresi var.
Hattalık kötü değil. İyi de değil, kötü de değil.
Seçmiyorum. Bakayım ne gel şey olacak. Magma kalkanı gelmezse yine diğer ikisinden biri okey.
O da okey ya.
Seçmedi. Turun
Bakalım bir dahaki tura ne oluyor?
abi değişiyor gibi bir şey duymuştum sanki ama. Aa,
Güzelmiş de olabilir.
bir dakika, hangisinde var o?
Hı. Ey.
Sürekli uzaktan vuruyor. Bak.
Ha Mundo'dadır herhalde.
Bunda da
Ama ölüyorlar.
az vuruyor ama çok vurmuyor. Çok şey yapmamış.
T attı değil mi? T atmadıysa henüz ne kadar vurduğunu görmemiş olabiliriz.
Kim? Mundo mu?
Normal can yenilemesi de vuruyor çünkü.
Mundo Warmog'dan şu an can yeniliyor da.
Bak şimdi ultiye bastı.
Attı bir daha bir daha döndü.
Garen gireceğim mi kral? <clears throat> Ama bunların ikisi de iğrenç bir takım. Bunlar ikisi birden elensin ya. Hatta biz de elenelim. Herkes elensin.
Hı.
50 satmalı mıyım? Sanki satmalıyım. Ama onun yerine ne gelecek? Ha şey.
Aa, yenilen şeyler, itemler.
Büyümüyor bir şey. Değil mi? İyi.
Hmm.
O ikiz maskesini düşür be kral. Helal.
Aa, gece tırpanını satıp alayım mı bir şey?
Tüm parayı harcayalım. Ben satmadım ya itemleri.
İyi.
Örsten büyü direnci geldikçe büyü direnci alabilirsin bu arada. Geliyor. Aldı mı seni? Ne durumdasın?
Aha. Okey gibi. Lan manam bitti.
Öl be. Evet. <laughs> Güzel. Manam biter kanka. Bir kere daha be. Magma bakalım. Orada ben sana sağlam direnç veriyorumdur muhtemelen.
Niye? Ha bir şey mi?
İkiz maskesinden.
80 büyü direnci. Oğlum AP'n ne kadar az?
Hmm. Rabadan falan da yok ki.
338 büyü direnci veriyorum kardeşim hadi. Nice.
Aha öldü bu. Yok artık. Tam öldü. Ölümden sonra hizmeti var. Dikkat.
Lan dondu.
Yes.
Çok iyi be.
Babalar geri döndü. Peki sence Ezreal ultisi kaç milyon vurmuştur?
<laughs>